Çok değerli Atakumlular, çok değerli dava arkadaşlarımız, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sağ olun, var olun.
Genci birlikteyiz, şehrimizde el eleyiz. Yüzler gülsün, neşe dolsun, hayat olsun, dirlik olsun. Her ilçede, her bucakta, her
Tekrar sanatçı inşallah. Herkese dokunacağız. Herkes için projelerimiz var. Çocuklarımızdan kolları hep dedik ki biz kadınız. Kadının gücünü göstermek için inşallah Atakum'da hep beraber burada, hep beraber sizlerle birlikte bizler bir yola çıktık Allah'ın izniyle.
Değerli Atakumlu hemşehrilerim, 31 Mart Pazar gün Özlem Maraş'ı en üst seviyede Atakum Belediye Başkanı olarak seçecek miyiz?
Bayrak gölgesinde, vatanın her köşesinde, doğu batı kuzey güney.
31 Mart akşamında 18-18 yapmaya var mıyız? Allah sizlerden razı olsun diyorum.
17 ilçemizdeki belediye başkanlarımız olduğu gibi Atakum'umuzda da Özlem Başkanımıza desteklerinizi bekliyoruz. 31 Mart'a giden bu süreçte bizleri birbirimizden ayırmadan güçlü bir şekilde Samsun'umuza hizmet etmek üzere desteklerinize talibiz.
Ve bugün karşımızda inşallah Atakum'umuzu önümüzdeki dönemde bilgisiyle, tecrübesiyle, hocamızın söylediği gibi kadın eli dokunuşunun zerafetiyle, aynı zamanda mesleki tecrübesiyle birlikte bambaşka bir noktaya taşıyacağına inandığımız Sayın Özlem Maraş için sizlerden kocaman bir alkış rica ediyorum.
Elinize sağlık. Allah sizlerden razı olsun valla. Canım kardeşim, Allah sizlerden razı olsun.
Aynı bayrak gölgesinde, vatanın her köşesinde, doğu batı kuzey güney, Anadolu Rumeli'de, halka hizmet, hakka hizmet, yürüyoruz ilelebet. Türkiye yüzyılında, her anında hep yanında, her şehirde, her sokakta, her anında hep yanında, her solukta, her adımda, her anında.